Mart ayının son haftasında Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri için tarot kartlarımdan gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra Aslan Burcu erkekleriyle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Sevgili Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri, bu haftaki potansiyel enerjiniz, aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız bakalım nasıl seyrediyor? Mart ayının son haftasında Aslan Burcu kadınlarının ve Aslan Burcu erkeklerinin enerjisi nasıl seyredecekmiş hep birlikte göreceğiz. Aslan Burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. Aslan Burcu kadınları Mart ayının son haftası için kartlarımı kestim. Ve Aslan Burcu kadınlarının potansiyel enerjisi. Bazı başlangıçlarınız varmış hayata dair. Yaşantınızla ilgili. Bu yaşantınızla ilgili başlangıçlarınızda yönetiminde olduğunuz, aşkınızla ilgili bazı projeler hayal ettiğiniz, bazı fanteziler doğrultusunda hareket etmek istediğiniz bir takım başlangıçlar yerini artık gerçekleştirmek hususunda ki boyutu almış. Artık hayal etmek ya da hayallerinizin peşinde, hayallerim gerçek olacak, bir gün muhakkak hak yerini bulacak, herkes ettiğini biçecek ve herkes artık hak ettiğini kazanacak zihniyetinden sıyrılan Aslan Burcu kadınları artık başlangıçlarınızın yerini gerçekten harekete geçiren ve harekete geçtiği hususta da artık hayal ürünü kalmamak adına harekete geçmiş bir Aslan Burcu kadını var. Aslan Burcu kadınlarına bu hafta dikkat etmek gerekli. Çünkü Aslan Burcu kadınları dağınık olan bir ilişkiyi toparlamak hususunda, dağınık olan duyguları toparlamak hususunda, dağınık olan zihniyeti toparlamak hususunda, karşı tarafta yaşadığınız ilişki, aşkınızla ilgili dağınık düşünceleri toparlamak hususunda önemli bir atılımda bulunacaksınız Mart ayının son haftasında. Aslan Burcu kadınları duygularını toparlarken bir taraftan da etraftaki insanların ilişkinizle ilgili olan düşüncelerinin yanıldığının farkındalıklarını yaratmak için ilişkinizde olumsuz düşünceler ve sizi yanlış yönlendiren insanların düşüncesini kırmak için erkek arkadaşınızla, hayatınızdaki bulunan adamla gel biz iyi olduğumuzu gösterelim, yaptığımızı gösterelim, birlikte çalışmanın ya da birlikte olduğumuzun, mutlu olduğumuzun sinyallerini insanlara hissettirelim. Bu insanların artık ağızlarını kapatalım. Bize insanlar nereden zarar veriyor? Bize insanlar nereden yıkım veriyor? Ya da bizim ilişkimiz hangi boyutta kırılma noktasına geliyor? Bu kırılma noktaları artık belli ve bu kırılma noktalarını aşmamız gereken diyen Aslan Burcu kadınları ilişkisinde de toparlanma evresine geçmiş ve artık yapılan hataların düzeltilmesi için ilişkide ve ilişkinizde akrabalarınızın ve dostlarınızın bazı eksi enerjilerle size yönlenmesinden dolayı sizin de artık ilişkiyi toparlamak ya da ilişkide pürüzlü olan durumların güzele gittiği hususunda ki enerjiyi etrafa yansıttığınız bir durumla karşı karşıya kalacakmışsınız Mart'ın son haftasında. Mart'ın son haftasında kariyer yaşantınızdaki durumlar pek de iç açıcı değil, pek de eğlenceli bir ortam yok. Çünkü Aslan Burcu kadınları bir takım seçenekler varmış. Bu seçenekleri değerlendirmiş, dostlarıyla, arkadaşlarıyla bir takım yerlere gitmiş, maddi harcamalar yapmış. Maddi harcamalarından dolayı bazı bütçesel açıklar meydana gelmiş. Bu bütçesel açıkların da giderilmesi hususunda maddi olarak, manevi olarak, zihinsel olarak bir toparlanma sürecine geçiş yapmışsınız. Artık hayal ürünü, bir hayal uğruna, yani seçenekleri değerlendirmişsiniz dedim ya, bunlar bir hayal ürünüydü. Olur mu, olmaz mı? Ama değerlendirmek hususunda gidip görüşülme yapılmış ve bu gidip görüşülen yerlerde bir takım mali krizler ve saçma sapan konuşmalardan dolayı olaylar zinciri sizin beklentileriniz doğrultusunda gitmeyebilirmiş sevgili Aslan Burcu. Yani şu anki, şimdiki zamanı konuşalım. Geçmiş zamanı konuşmak istemiyorum ama şimdiki zamanı, yani Mart'ın son haftasına baktığımız zaman Mart'ın son haftasında çok eğleneceğiz, çok güzel olacak, çok güzel paralar kazanacağız, çok elverişli, özellikle ve özellikle bir takım arkadaşlarınızın sizi yönlendirdiği, gel şurayla da görüşelim, burayla da iş bağlantısı yaparız, burada da iş görüşmeleri yaparız, buradan da kazanımlar elde edebiliriz zihniyetiyle hareket ettiğiniz durumlarda bunlar da tabii seçenekleri değerlendirmek ve mali olarak bir krizin başlamasına sebebiyet veren dost kazığı dediğimiz durumlarla karşılaşmanız Mart'ın son haftasında boy gösterebilir sevgili Aslan Burcu kadınları, dikkatli olun. Aile ve akraba yaşantılarınıza baktığım zaman aile ve akraba yaşantılarınızda da bazı <clears throat> durumların Bazı iş sektörlerinde çalışan ve çevreniz dediğim kişilerle birlikte görüşmeleriniz inanılmaz derecede yoğunluk kazanacak. Bu yoğunluk kazanılan durumda ve seçenekleri de değerlendireceğiniz bir durum var. İşte çok böyle karmaşık bir durum var ve bu karmaşık durumda alternatifleri değerlendirmek hususunda akrabalarınızla görüşmek, akrabalarınızla fikir analizi yapmak, akrabalarınızla birlikte bir mücadele vermek ya da bir işteki akrabalarınızla birlikte bir işe başladıysanız ve bunun mücadelesini veriyorsanız bu mücadelelerdeki durumlarda daha çok böyle tartışma alanlarının yaratıldığı, bir takım kaoslu ortamları da çıkmak adına farklı insanların devreye sokulduğu, emniyet mensubu olabilir, savcılık olabilir, bir yardım kuruluşu olabilir, belki de çözümünüze ulaştırılacak bir dostunuz, arkadaşınızla ilgili bir aydınlanmak isteyeceğiniz bir insanla bağlantıya geçeceğiniz bir durum, bir zaman aralığı sizi bekliyormuş sevgili Aslan Burcu kadınları. Aslan Burcu kadınlarının aslında ilişkisinde de bir takım gerçekleri öğrendikten sonra bir mali bir olgunun kaybını yaşamamak için verdiği de bir mücadele var. Elinden kaçırmak istemediği ya da elinde bulunan bir emlakın, bir verginin ya da bir nafakanın paylaşımı ile ilgili akrabalarından destek almak gibi çok böyle karmaşık duygular ve mücadelesi yoğun duygularla harmanlanacağınız Mart'ın son haftasına hazırlıklı olun sevgili Aslan Burcu kadınları. Çünkü sizin biraz daha böyle hayal ürününden artık çıkarak gerçeklerle yüzleştiğiniz bir Mart'ın son haftası var. Ve bu Mart'ın son haftasında bu girdapın içerisinden çıkmak için vereceğiniz mücadelelerdeki akrabalarınızdaki kariyer, meslek yaşantısındaki kimse o insanlar, onlarla daha böyle sıkı fıkı konuşmalar, görüşmeler, onlarla birlikte mücadele vermeler, bir akrabanızın sizin desteğinize yardımcı olmasını istemesiyle birlikte onu o akrabanızla ya da o insanla birlikte bir hukuk mücadelesine başlamak. Pardon. Bir hukuk mücadelesine başlamak. Ey Allah'ım yarabbim.
Bir akrabanızın yanında bir savaşa girmek, sizin hayatınızla ilgili olan kısımda ya da bir akrabanızın, bir dostunuzun hayatıyla ilgili karmaşık durumu çözmek için gerekli olan kişilerle bağlantıda olduğunuz çok yoğun, çok enerjisi böyle mücadelelerle dolu bir zaman dilimine hazırlıklı olun sevgili Aslan Burcu kadınları ve der ki Aslan Burcu kadınlarına biraz endişelenmek yerine, stres yapmak yerine biraz daha manevi duygularınızı güçlendirmek, biraz daha meleklerinizle konuşmak, biraz daha ibadetsel durumlarınızı yüksek mevkide seyrederseniz, en azından bir tesbih, en azından bildiğiniz bir dua ya da işte akşam yatmadan önce namaz kılmak gibi biraz daha manevi, ulvi inançlarınızı yükseltirseniz melekleriniz size çıkamadığınız konularda bu hafta Mart'ın son haftasında yardımcı olacakmış der kartlar Aslan Burcu kadınları için. Bilginiz olsun sevgili Aslan Burcu kadınları. Nisan ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim sevgili Aslan Burcu erkeklerine. Sevgili Aslan Burcu erkekleri, Mart ayının son haftasına da giriş yaptık. Mart ayının son haftasında Aslan Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşlarıyla ve dostlarıyla olan bağlantıları bakalım nasıl seyredecekmiş. Aslan Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım. Aslan Burcu erkekleri Mart ayının son haftası için kartlarımı kestim. Wow! Aslan Burcu erkekleri bu hafta insanlardan uzaklaşmak, <clears throat> insanlardan uzaklaşmak değil de insanları yargılamak, insanların eksik noktalarını eleştirmek, insanların yapamadıklarını niçin yapamıyorlar gibi çözüm arayışları içerisinde bulunmak ya da ruhani anlamda yükselerek insanların günaha sebebiyet veren durumlarını daha çok hanenizde, bünyenizde bulundurarak sohbet alanlarınızı, muhabbet mekanlarınızı bu yönde ilerleteceğiniz bir zaman dilimine geçiş yapan Aslan Burcu erkeklerinden bahsediliyor. Aslan Burcu erkeklerinin aşk hayatına baktığım zaman Mart'ın son haftasında bazı sorumluluklarını yerine getirmek istercesine mücadele eden Aslan Burcu erkekleri aslında mesleki anlamdaki kazanımların eline geçmemesinden dolayı yapamadığınız bir ilişkide alamadığınız, üzerinden gelemediğiniz ya da borçlar, harç borcunuz ya da ödenmesi gereken bir durum var ise ilişkinizde ya da destek bekleyen bir kadın arkadaşınız var ise bu kadın arkadaşınıza mali bir yardımın yapamamanızdan ya da bir sorumluluğu alamamanızdan dolayı, kaçtığınızdan dolayı ve Daha çok böyle iç dünyanızda yargılayıcı, işte ilişkinizde de yargılayıcı aslında bir durum var. Bir maliyetin, mali bir krizin, mesleki anlamdaki bir mali beklentinin gelmeyişinden dolayı ilişkinizdeki bazı sorumlulukların mali olarak çözülmemesiyle ya da çözümüyle ilgili bir girdapta bulunan, en önemli ödenmesi gereken ya da yapılması gereken sorumluluk neyse onun üzerinde titizlikle davranan, bunun araştırmaları içerisinde olan, en uygun ya da en verimli yer neresiyse buralarla çalışalım diyerek daha çok sorumluluk üstlenen ve bu sorumluluk yüklenirken de maddiyatın ve elinizdeki bulunan gelir kaynaklarının biraz daha kısır döngüye, kıt bir zamana geçiş yaptığı için biraz daha böyle ilişkinizdeki sorumluluklardan kaçmak enerjisi, biraz daha böyle beklediğiniz olan o paranın gelimiyle birlikte harekete geçeceğiniz için biraz daha böyle karşı tarafı dinlemek, karşı tarafın manevi olarak yanında olmak ama maddi olarak çözüm odaklı bir durum beklerlerse Aslan Burcu erkeklerinden çok da böyle pek fazla yükselimde olmayan bir Aslan Burcu erkeği ilişkisinde kadının biraz daha böyle sorumluluklarını aslında para olarak yardım edebilir bir zihniyet. Fakat Aslan Burcu erkeklerinin öyle bir manevi, ulvi bir düşüncesi var ki kadın arkadaşınıza şey diyorsunuz. Hayatınızdaki sorumluluklar senin sorumlulukların ve sorumlulukların üzerinden sen gelmelisin. Ben senin sorumluluklarının efendisi değilim ve kendi sorumluluklarının, kendi mücadele vermen gereken durumlarda kendin mücadele etmelisin. Ben ilişkide niçin ya da niçin demeyeyim, ilişkinizdeki boyutlandırma hususunda onun biraz daha böyle hayata karşı pişmesi için ona ilişki yaşadığınız kadına biraz sanki zorluklarla mücadele vermesi için fırsat vereceğiniz Mart'ın son haftası sizi bekliyor. Hani böyle yalnız bırakıp hani bakalım nasıl başının altından çıkacak. Hadi mali maddi desteği de çektim. Bu borcun altından ya da bu problemin altından nasıl üstesinden gelecek diye böyle kadın arkadaşınızı izlediğiniz Mart'ın son haftası var. Böyle bir durum var aslında. Böyle bir enerjiyle Mart'ın son haftasına geçiş yapan Aslan Burcu erkekleri var. Aslan Burcu erkeklerinin kariyer yaşantısına baktığım zaman kariyer yaşantınızda da bu eleştirici tavrınız, yargılayıcı tavrınız ya da insanları analiz etmek, özellikle ve özellikle geçmişte yaşanan olaylar, geçmişte yaşadığınız insanlarla ilgili olan problemler, sorunlar, kalp kırıklıkları ve bağlantılardaki bazı insanlarla anlaşmazlıklar, iş anlaşmazlıklarınız ve iş bitirimleriniz, bazı beklentilerinizin olmayarak sonlanmasıyla birlikte size gelen bir gücün, yönetimde olmanızın maneviyatıyla birlikte kariyer yaşantınızda güçlendiğiniz, yeni başlangıçlar demeyeyim ama şu an hangi iş üzerindeyseniz, hangi iş üzerine odaklanmışsanız bu iş üzerinde bir mevki atlama, pozisyonunuzun kariyer yaşantınızdaki mesleki yerinizin neresiyse bu mesleki yerde bir değişiklik, bu değişiklikle ilgili gelen gücün <clears throat> ve bilginin artmasıyla birlikte geçmiş yaşantınızdaki bu işi bitirdiğiniz ya da bağlantı kopardığınız kariyer yaşantısındaki yerlerle ilgili olan kişilere gücünüzü gösterdiğiniz, kendinizi ispatladığınız, egonuzun daha çok tavan yaptığı bir zaman süreci Mart'ın son haftasında Aslan Burcu erkeklerinin gündeminde. Aslan Burcu erkekleri haklı olduğunuz bir durum ve mücadele verdiğiniz bir alan kariyer yaşantısında neresiyse bunun sonuçlanmasıyla birlikte gelen bir para artışı demeyeyim ama haklı olunan bir miktar, haklı olunan durumun hanenize gelmesiyle birlikte geçmişte yaşanılan pürüzler, kazanımlar ya da beklentilerin askıya alındığı yeni süreçteki zaman aralığında daha temkinli ve daha bilinçli olarak hareket edildiği, soru işaretleri olan kısımların aydınlandığı ve aydınlandığı, bu bir soru işaretinin aydınlanmasıyla birlikte artık harekete geçmeye hazır olan Aslan Burcu erkekleri kariyer yaşantınızda önemli bir sürecin, önemli bir zamanın, geçmişe dair yaşanan ve yakın geçmişteki yaşanan bağlantıların kopması ya da bağlantıların bitimiyle ilgili durumun yeni bir enerjide var olmasıyla birlikte gücünüze güç kattığınız Mart'ın son haftasına hazırlıklı olun. Çünkü yaşam sizi inanılmaz derecede destekliyor. Evet, savunduğunuz noktada sonuna dek haklısınız. Sonuna dek eleştirdiniz, yargıladınız, mücadele verdiniz, gerek yalnız kaldınız, gerek parasız kaldınız, gerekse sabrettiniz, gerekse ağzınıza geleni söylediniz ama davanızda haklı olduğunuz için bu hafta Mart'ın son haftasında da gücünüze güç kattığınız bir zaman sürecine geçiş yaptınız. Özellikle akraba ve aile içerisinde tartışmalı yalanlar yarattınız, konuştunuz, bir takım mücadeleler verdiniz, savundunuz.
Haklı duruma çıktınız, haksız duruma düştünüz, bir takım problemler yaşadınız. Bu problemler de artık kendini refaha, düzlüğe, mutluluğa, huzura yelken açan bir zaman dilimine bırakmış. Artık akrabalar ve aile içerisindeki tartışmalar kendini kabuliyet sınıfına vermiş. Kabuliyetle birlikte sağlık hususunda da problemli bir akrabanız var ise ailenizde, anneniz, babanız falan böyle yakın bir çevrenizde sağlık problemiyle ilgili verilen bir hayat mücadeleniz var ise bu mücadelenin de artık bu hafta netlik kazandığı bir zaman süreci başlamış. Bu netlikle birlikte siz artık hangi noktada ne şekilde davranmanız gerektiği ve kimlerle muhatap olduğunuz hususunda doktor tavsiyeleri ya da tedavi merkezleriyle ilgili araştırmalarınızın son bulduğu, artık bu sağlık hususunda girişimde bulunduğunuz bir zaman Mart'ın son haftasında startını veriyor sevgili Aslan Burcu erkekleri, bilginiz olsun. Çok güzel bir zaman dilimi, güçleniyorsunuz, hayatınız renkleniyor, kadın arkadaşınızı bir sınava tabi tutuyorsunuz. Sınava tabi tuttuğunuz kadın arkadaşınızla da zaten akrabalarınızla ilgili herhangi bir problem varsa, işte bu kadın seni aldatır, bu kadın sana yalan söyler, bu kadın bizim istediğimiz aile çerçevesine uygun birisi değil. Bak bak şöyle yap bak, kadın sana ne tepki verecek, nasıl davranacak, nasıl seni bırakacak, şöyle böyle denilen bir ilişki boyutunuz var ise akrabaların sizi doldurup doldurup ilişkinize yönlendiren, hani bunlarla da ilgili bir enerjiden bahsediliyor aslında. Birazcık deneme yanılma, deneyelim bakalım ne tepki verecek gibi bir enerjinizin yükselimiyle ilgili bir Mart'ın son haftası Aslan Burcu erkeklerini beklemekte. Bu kadar. Ve dostlarınız, arkadaşlarınızla ilgili bir iş bağlantısı ya da bir iş üzerinde yoğunlaştıysanız, işte bir araba yıkama yeri açalım, bir kuaför salonu açalım, bir fason firma açalım ve bununla ilgili işte şunları şunları yapalım dediğiniz bir takım alanlar var ise bu alanlar ile ilgili araştırma yapmak ya da hayal kurmak, bu enerji üzerine yoğunlaşmak enerjisi de bu hafta sizin hanenizden ve bünyenizden kalkıyor sevgili Aslan Burcu erkekleri. Bu yapılandırdığınız ve sürekli üzerinde tartıştığınız, öyle mi yapalım, böyle mi yapalım, şuraya da şunu asalım, buraya da bunu alalım falan diye böyle bir enerji boyutundaysanız arkadaşlarınızla ve dostlarınızla, bu enerji de Mart'ın son haftasında kendini Daha çok artık gerçekler ve gerçeklerin boyutunda harekete geçelim eylemleri. Artık araştırdık, yaptık, tamam karar verdik ve bu karar doğrultusunda harekete geçelim diyen Aslan Burcu erkekleri harekete geçtiğiniz anda zaten hayat da size tüm desteğiyle birlikte enerjisini yolluyormuş. Bilginiz olsun. Mart'ın son haftası böyle Aslan Burcu erkekleri için. Nisan'ın ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.